Merhaba arkadaşlar, Games Cool'dan ben Burhan. Şimdi sizinle gelecek programımıza bakacağız. İlk önce ilk serimiz olacak Assassin's Creed Liberation. Ee, Assassin's Creed'den tek farkı bu sefer bir kızla oynayacağız. Ee, bunu Orçun çekecek, bir seri haline gelip gelmeyeceği Orçun'a kalmış. Sonra Portal iki. Portal ikiyi ben çekeceğim. Seri olacağını kesin diyorum. Çünkü Portal iki çok insanı kendinden alan bir oyun. Bulmacalarıyla e, çok biliniyor ama sadece bulmaca çözmekle de değil. Artık onu da videolarda izleyin de görün. Tomb Raider, bunu Orçun çekecek. Seri olacak galiba bu. E, Tomb Raider, e, Lara Croft'ın e, gemisi, e, mürettebatı, yani gemideki arkadaşlarıyla birlikte bir kaçırılıyorlar adada. Tomb Raider gelişerek adadan kaçmaya çalışıyor. Son oyunumuz Quantum Conundrum. Conundrum. <laughs> Bu oyun Portal ikinin e, neredeyse aynı, mantık farklı. Ko-, e, bu ama kuantum sistemiyle çalışıyor. Yani dört tane alan var. E, haf-, her yer pamuktan yapılma, her yer çok sert, bir de normal, bir de artık onu da oyunda görün. Ee, işte gelecek programımız bu. İlk oyun Lara Croft gelecek. Ardından Portal iki, sonra Assassin's Creed ve son olarak da Quantum oyunu gelecek. Hadi iyi seyirler.